Neden yörük ablacığım? Büyüklerimiz yürüyerek gelmiş. Yürüyerek gelirken onların evi yokmuş. Hemen akşam olmuş, gideceği yere gidememiş. Hemen çadırı açmış. Çoluğunu çocuğunu çadırın altına koymuş. İlk adımını attığı için Yörükköy'ü adını kendi vermiş. Burası da Yörükköy'ü kalmış. Ha yörük ağalarım, yürümekten usanmadın, çadır açmaktan usanmadın, boş meydan otur deyince Rabbim onlara güç kuvvet veriyor. Bu boş meydana oturuyorlar. Bu meydana otururken herkesin gücü yeterken herkes selametine bu evi yapıyor. Bazen çabuk yapıyor ki eşim yavrum sokakta kalsın diyeyim. Bazıdan da arsayı çok buluyor, kardeşine çağırıyor. Gel kardeş, ben arsayı çok buldum, ev yapalım diyor. Evi yaparken iki kardeş sırt sırta veriyor. Bu evin komple temelini bütün yapıyor. Tam içini yaparken en ufak kardeşine bir münakaşa çıkıyor. Kardeşine çıktığı zaman kardeşine çık git demiyor. Tam çatıdan o kalış gelinceye kadar evi ikiye bölüyor. İkiye bölenler anneler için. Evimizin yan tarafı erkekler için. Uzaktan mı misafirimiz geliyor? Kızı, gelini, yaşlı var. Amcacığım sen otur diyor. Evin annesidir koşar. Her gelene o bayanlar baksın diyor. Büyük evi yaparken bir yere tahtayı koyarken akşamdan düşünüyor. Evimizin alttan üst kata çıkasıya kadar boş koyuyor. O boş içine şimdikinin asansör gibi yedi tane kapı koyuyor. Anneyle, babayla, çoluğunla çocuğuna geçsin. Bu çatının altında yaşasın, nefes alsın, nefes versin. Bir karavana da yemek yesin diye koyuyor. Ama zaman ilerliyor. Anne baba bir gün olsa bizi bırakıyor. Onun evladı, buranın evladı. Evladın arkadan. Rabbim onun ömrü varsa şu yavrular gör, bizi de görelim. Biz de sekizinci evlat çocuğuz. Kurban olduğum biz buraya kadar geldik. Ama benim de yavrum var. Bu evlerde duracıysa, bu yörük günün temiz havasını alacıysa sağlık versin, uzun ömür versin. Rabbim şu tatlı ağzını bozmadan ömür boyu yaşamaya, nefes almaya her kuluna nasip eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim herkes hakkını helal etsin annelerime. Allah bin kere razı olsun. Canlarım benim. İstanbul'da varmış da maşallah. Maşallah. On günde geliyorsunuz böyle. Herkes bir değişik. Bir stres atmak için bir memleket görmüş herkes geliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Yürüyün otoparkına geldiniz. Otobüs orada durdu. Herkes indi. Herkes otobüsün önünü topladı. Sizi getiren abiler dedi ki haydi annelerim yürüyelim. Hemen şöyle selam verdin. Oradaki mezarlığı gördün. Kalbinden o Fatiha okudun. Orada da anne baba kardeş yatıyor. Bir gün olacak kafaya koyacağız biz oraya.
Yürüyelim annelerim, yürüyelim yavrularım. Yürüdün önüne baktın. Yürüdün yürüyemedin, eline destek koydun. Şu destek koydun. Ama babaanneler dedi ki yoruldum yavrum. O yoruldum diyen iki elini çattı, belin ortasına koydu. Babaanne bir adım fazla attı. Yavaş yavaş yürürken sizi getiren yavrum Yörük köyünü o köy meydanına getirdi, geniş meydana. O geniş meydana getirdi, kendi çapından bildiğini anlattı. Kardeşlerim, burası Yörüğün çöken meydan dedi. Nereye çökmüş? Ortaya çadır kurmuş. Çadır kurana çöken meydan demiş. Gençler demiş hep içine var. Bakın demiş Yörük köyünde hep ünlüler var. Leyla Gencer buralı dedi. İsmail Can buralı dedi. Cemil İpekçi anne buralı. Babası Selanik'te dedi. Gençler oraya bakarken otoparktan o meydana gelinceye kadar annelerim nereye baktı? Bak kızım be. Bizim de memlekette vardı böyle. Bak yavrum be. Niye koçer ki kız bu evle? Niye terk edilmiş kız bununla? Kız hiç kimse de yok. Ah benim yavrum. Bu evlere bakacak evlat. Arkadan bakan nesil kalmadı annelerim. Anne baba vardı. Baba çatısına çatıldı. Ana çamur öydü, kerpiç yaptı. Bu evleri selametle yaptı. Hepinizden özür dilerim. Anlatırken ağzımdan eğer bir cümle çıkarken hepinizden özür dilerim. Götümden çıkan evlat ne etti? Baba ben büyüdüm ya. Beni çamurla çöküne uğraştırma. Baba ben büyüdüm. Beni annemle toprağına güneş ettirme beni. Şimdiki evlat. Her evlat büyüdü büyüdü gitti. Herkesin özür dilerim kötü sandalyeye değdi. Artık köylü unutuldu. Köylü unutuldu. Köylü unutulunca ne etti? Aman kızım niye bakmamış? Aman yavrum niye çakmamış? Bakacak evlat içinde oturan nesil kalmadı. Ana baba gidince, evlat da gidince Rabbimin verdiği kar, Rabbimin verdiği yağmur, Rabbimin verdiği fırtına oturmayan binaları oturmamış gibi herabeti çıktı. O başka yerde sol bu binaları yıktırlar, oturmamış çıktı. Oradan çıktın buna doğru geldin. Lan ne bina varmış be, ne bakımlı bina varmış. İnsan var, nefes var, ayakta duran da onlar varmış. İnsanoğlu varsa Rabbim duruyor, insan olmayan kendinden terk ediyor, yıkılıp atılabiliyor. Ne kadar yüksekliği var. Yazlık bunlar. Bu evlere hiç güvenme. Bu evle yazlık. Ne kadar basık. Babaanne diyor ki kızım üşüdüm. Bana ocak yak ve zoba yakıver, basık olup ısınmak. Ne kadar camını çok koymuş. Altındaki tahtaları ne kadar eline koymuş. Yarım yufka yemiş. Zenginliği de evinden belli olsun diye. Bak deminden yavrum yanına gittim. Tekrar oradan geliyorum. Ama basarken de o tahtaları esnetmiyorum. Hani gıcıratma da aşağıdaki yaşlıyı rahatsız etmesin diye. Altı tahta sağlam. Üzeri boş tahta. Ama altında neler var? Saman, Çamur. Yumurtanın akı keçi kılı var. O göç gelirken oradan horasan harcı götürüyor. O horasan harcını yapıyor. O çamuru altına sıvıyor. Işık yok köy. Soba yok kalabalık aile. Ama altına ahır koyuyor ki hayvan pislesin koku çıkmasın. İnsan yürüsün esnemesin. Özellikle içindeki keçi kılı var. Hem örümcek hem böcek var. Rabbim onları evimizde durdurmasın, yaşanmasın. Biz de keçi kılı, börtüye, böceği, örümcek için samanı atıyor ki o kokuyu nötübetin emmesin diye. Hani bazı bayan, bazı erkek, çok bilen erkekler olur. Bazı bayan da biliyor ya. Samanın altına saldın Fatma bu suyu. Kendin zeytinyağı gibi çıktın. O kelime budur. Saman her nötübeti nemi çeker. Hani saman altı suya, saman boşta uçuyor. Zeytinyağı altında kalıyor ya. Her lafın altında bazı kaldın derler ya. Bir kelime konuş. Samanın altına suyu saldın, kendin zeytinyağı gibi çıktın, ak bak derler ya. Bir kelime konuşurken aynı samanı sürüyor ki nötübeti nemi al. Bütün evde sobayı kur. Üstünde su koy, yani yemeği koyarım bir şey koy. Soba kararır, gözyaşı gibi nötübet, nem, ığıl ıkıl hani yağlı koyu, hava almayan, kendin kalkamıyorsun. Ama burada sobayı kur, pı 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 pı, önü ısınır. Uşak yanında demek, kutuktun tır kalkar gider. Lan yanıyordun ne oldu? Tır, ama odalara bak abla. Evveli odun yakardık. Şimdi olsun kömür yakıyoruz. Kömür yakan yakıyor, yine odun yakıyor ama böyle bunlar ısınmadığı için onun için odundan, ocağından. Şimdi zoba var. Zamanında zoba falan yoktu. Hep ocaklar vardı. Hep altın herkesin ahırları vardı.
Şurası ocak değil mi ablam?
Babaannem, evet. Oturduğun yerde sedir. Yani köy evin sediri. Aman kızım bunu hani koltuğun var? Burada koltuk olmaz. Burada sedir varken buraya koltuk yakışmaz. Gündüz akşamından kırda, bayırdasın. Çok yorgunsun. Çocuklarını eşini aldığı zaman, yattığı zaman bütün yorgunluğu bırakırsın. Çünkü altında ot var, ottan çinte var. Sabahadan vücudunu kendini dinlendirmek var. Otururken bak, canlarım benim, iyi gün göresi yavrularım benim. Otururken bakın ki ne kadar alçak olduğunu gör. Ne kadar yüksek olduğunu evimizden gör. Bazı evi otur, deniz ayağın altındadır. Bazı evi götür, balkona cama bakarsın. Oturduğun her yeri görsün, dağı, depeyi, yeşili görsün. Ama buradan bakışını, buradan güneşini asla kesmeni. Oturduğun yerden evimizden görsün diye. Aşağıdan biri bağırıyor. Fatma aşağı neredesin? Efendim, efendim deyip de sarkıp düşme. Kafan sarkınca bedenin görüyor. O ağaçtan tut da bak. O şimşirdir seni düşürmez. Ama ablalarımın arkasından, kendi arkamdan, yavrularımın yanına gel. Altındaki tahtayı gel. O yıllar boyunca çakılan, iki yüz elli sene zamanında çakılan tahtalar da var. Derneğin boyanın olmadığı var. Her malzemeyi iyi kullanmışlar. Çam ağacı, hiçbir şey yok. Odunun iyisini meşe. Her zaman dediğim bayanın ismi Ayşe yavrum. <laughs>
Fatma abla, Ayşe anne geldi aklıma.
Allah sağlık selamet versin. Yokaları raftır, elma ayva koyma yeri. Aa abla niye açık bura? Bura köy kız. Bu köyde ceviz çok. Ceviz. İçinizden patlasın. Bizde de fındık çok. Fındık olmuyor için doldurmuyor. Bu memlekette ceviz çok. Cevizin yeşil kabuğuna ser kabuklu cevizi hem kurur hem durur. Hiç merdiven istemez, çıkar alırsın. Elinde bir şey vardır korsun. Elimde bir şey vardı anne. Elindeki bir şey aklına gelir. O koyduğun şeyi buradan alırsın. Oraya korsun yine. Yavrum yanındaki de dövendir. Ablamın yanındaki de. Özür dilerim, evet. Atlar hayvanlar döner, buğdayı kılçığından ayırır, nohudu kapçuğundan ayırır ama ismi döven. Şimdiki nesil bilmiyor ne değil ama döven. Şimdi
Düven diyorlardı orada.
Düve, düve diyorlardı köyde.
döven işte evet, evet babacığım öyleydi. Hocamın arkasındaki de, hocamın arkasındaki ne de diyeceğim? Ee, hakiki yörük çadırı. Köy meydanındaki dedim ya, oraya kuruyor, keçileriyle yaşlarıyla oturabiliyor ama bir gün devlet geliyor. Selamün aleyküm diyor. İçinden çıkıyor ağam, usar şapkalı. Ve aleyküm selam askerim diyor. Sen nereden geldin buraya diyor. Burada hiçbir şey yok diyor. Ben göçüm. Benim evim köyüm yok. Bana kalk dersen kalkarım, otur dersen otururum. Hey ağam, göçmeyle, yürümeyle vakit geçmez. Bunlarda algı vergi yok. Otur deyince ondan kere oturmuş, otururken kendine güvenmiş, bu evleri yapmış ama çadırı kaldırınca kardeşi kardeşten koparmış. Nereye koparmış? En yakın yere, Hacılar Obası'na. En yakın yere, Davutlar Köyü'ne. Asker de yanındakine bağırmış. Hey ağam, yürüdün kardeşten, yürüdün çadırından. Herkes gitti. İlk adımını sen attın, İlk çadırını sen kurdun. Sen buraya otur demek. Tekrar yine diyorum annelerim, ablarım, burası Yörük köyüdür. Yörüğün dinlenme yeri. Yörük de böyle evin olsun, otur camına. Akşamadan Allah diye, yallah diye kafanı dinlenme yer. Köy her zaman için köydür. Kasabada ama ne yapalım? Kasabada çoluk çocuk oraya gidiyor. Eşin eşi oluyor. Eşin çalışamazsa kendin oluyorsun. Akşam olduğu zaman bir rızkını buluyorsun. Ama köyde de çabalayıp da buluyorsun. Orada da çabalasan da gene hiç olmazsa vücudun kendin dinlen oluyor. Burası köy olduğunu bilsin. Yörük çadırı madırı kalmadı. Yörükte kimse kalmadı. Otoparktan o köy meydana gelinceye kadar herkes uslu. Çocuklar da anlamasa Yörükte kimse kalmadı. Büyükler gitti. Arkadaki yavru gitti. Şimdi de o yavrunun yavrusuna yavrusuna sıçrıyor. Onlar da yediğimizden mi, içtiğimizden adım adım onlar gidiyor. Canlarım, doğma büyüme buralıyım. Bu köyün evladıyım. Ama bu evin evladından sekizinci nesil olarak ben bu evi parayla aldım.
Baba yapıyor selametine, hiç kimse dışarı gelmesin dedi. Ama evlat bunun kıymetini bilmiyor. Büyüdüğüm için, ben burada durmadığım için baba evladını ala gidiyor. Orada da boş kalmıyor. İstanbul'da Tahtakale'yi zapt ediyorlar. Hep orada pastacıyla, börekçiyle uğraşıyorlar. O evladın şeyi, parayı kazandıkça evlat buraya gelmiyorlar. Evlenmek istemiyorlar. Mal çok, her şey çok değil. Böyle olmaz evlendiğince herkes kırk yaşına, kırk beş yaşına evleniyorlar. Rabbim onlara evlat geç ver vermiyor. Evlat da vermeyince mal çok. İstanbul'da çok. Babanın koyduğu servet çok. Ama yiyen olmayınca tekrar yine diyelim bu evin yarısını sattı. Anne baba bana aldı. Ben alt katta yavrularımla oturuyorum. Üst katıma gezdiririm. Hep yine dediğim gibi onlar gibi bir gün dökülmesin. Dökülecekse o zaman dökülsün. İnsanla nefesen kurban oldum Allah'ım böyle ayakta kalsın çabalıyoruz. Rabbim sağlık verir, güç kuvvet verir. O sağlığına yavrumla böyle de ayakta durmaya nasip eder.
Amin.
İki oğlan bir kızım var. Yavrumacık duymadığı için konuşamıyor. <clears throat> on bir sene oldu efendiyi kaybettik. Hem anne olduk hem baba olduk. Hem evimizin direği olduk. Rabbim